Selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere ister kahvaltılarda yiyebileceğiniz, isterseniz köftenin, etin, tavuğun yanında tüketebileceğiniz çok güzel patatesli bir tarifim var. Ben bugün kahvaltı için yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerin tavuğun, etin yanında yapabilirsiniz. Ben malzemelerini gördüğünüz gibi hazırladım. Malzemelerini sayarak yapmaya başlayalım. Burada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir kilo küçük patateslerim var. Siz daha da küçük bulabilirseniz arkadaşlar, ben bulamadım markette daha küçüğünü. Daha küçüğüyle de yapabilirsiniz. Şurada yeşil soğanım var. Maydanozum var. Kaşar peynirim var arkadaşlar. Tereyağım var. Burada da baharatlarım var. Baharatlarım toz biber, karabiber, pul biber ve tuz arkadaşlar. Burada da zeytinyağı var arkadaşlar. Şimdi patateslerimizi haşlayarak yapmaya başlıyoruz. Patateslerimi haşlayayım arkadaşlar. Daha sonraki aşamalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerim haşlanıyor. Çok fazla haşlamayacağız yalnızca arkadaşlar. Çünkü çok fazla haşlarsak ezilir. Şöyle haşlanmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerim haşlandı. Ben şimdi patateslerimi süzeceğim. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle patateslerimi süzdüm, haşladığım patatesleri tavamı ocağıma aldım. Ocağı da açtım arkadaşlar. Şimdi tereyağımı katıyorum. Biraz da zeytinyağı katacağım arkadaşlar. Şöyle tam yapalım. Yağımız eridi arkadaşlar. Şimdi patateslerini ilave ediyorum. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, sizler küçük patates bulursanız daha küçük patates de yapın. Daha şık ve daha güzel oluyor.
Patateslerimizi de arkadaşlar çok fazla haşlamıyoruz dağılmaması için. Bu şekilde birazcık pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar diğer tarafını çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bu kızaran taraflar üste gelecek. Her iki tarafını da bu şekilde kızartacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patateslerimiz kızardı. Şimdi sırasıyla malzemelerini katıyoruz. Yeşil soğanımızı ilave ediyoruz. Birazcık ocağımı kapatayım arkadaşlar. Şöyle kısayım. Şöyle. Sizler isterseniz arkadaşlar sarımsak da katabilirsiniz. Ben kahvaltı hazırladığım için katmayacağım sarımsak. Şimdi arkadaşlar maydanozlarını ilave ediyorum. Şöyle şu şekilde. Şimdi baharatlarını katacağım arkadaşlar. Şöyle ocağımı birazcık kısayım. Evet arkadaşlar, şimdi en son kaşarını ilave ediyorum. Malzemeler arkadaşlar açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da görebilirsiniz. Köftenin et yemeklerinin yanında nasıl olduğunu görmek istiyorsanız arkadaşlar İsveç köftesi tarifim var. Orada yanında sunum yapmıştım. Oradan görebilirsiniz o videoda arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Kaşarımız eriyene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişti. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Çok şahane görünüyor arkadaşlar. Mis gibi de kokuyor. Şimdi servis tabağıma alacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu, mis gibi. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi yapacak olan herkese afiyet olsun. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Mis gibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Kanalımın daha fazla büyüyebilmesi için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, diğer videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkür ederim arkadaşlar.